Merhabalar değerli arkadaşlarım, güzel kardeşlerim. Size en son yaptığım bahçemi gösteriyorum. Böyle bir 15 gün önce bunun bu fasulye çubuklarını koymuştuk. Daha bir küçüktü o zaman fasulyeler. Arkadaşlar bakın. Lahanalarım da öyle. Su gibi. Su gibi lahanalar. Arkadaşlar buraya bir tane dolma kabağı ekmiştim. Tek bir tane tohum vardı elimde. Bakın o kadar güzel oldu ki kabaklara bakın. Bakın küçük küçük kabaklar. Bakın. 2, 3. 4 tane var ben gördüm. Arkadaşlar kızartması çok güzel oluyor. Annem de çok seviyor kızartmasını. Çok da sağlıklıdır. Arkadaşlar ben şimdi kül götürdüm. Odun külü. Odun külü döküyorum fasulyelerimin dibine. Arkadaşlar gübre koymuyorum. Avrupa gübre koymuyorum. Bu sene koymayacağım dedim. Şeylere de koymadım. Biber patlıcanlarıma da koymadım. Bak böyle dikenler var. Ben burayı geçenlerde temizlemiştim güzelce. Böyle otlarını arada arada almasak olmuyor ki. Bak fasulye nereye sarılmış. Ey kurban oldu. Böyle birer avuç atıyorum. Odun külü güzel. İyi geliyor. Güzel oluyor. Lahanaları da çok iyi geliyor. Fasulyelere de. Yine bu erentileri koparayım. 15 gün falan oldu galiba. Ama aha çay geldi. Çay yine geldi sayılır. 15 gün sonra bu toplanır.
Bundan önce bir Zaba diye bir yerimiz var. Orayı 2-3 güne toplamıştık. Ondan sonra burayı topladık. İşte 15 gün sonra toplayacağız. Bakın arkadaşlar, buraya temizlik yapacağız. Bu erintileri, şunları içinden, bu erintileri içinden alacağız. Bunları içinden almadan olmuyor. Fasulyelerin arasından bunları almadan olmuyor. Arkadaşlar güzel çekim yapamıyorum. Çünkü bir elle işimi yapıyorum, bir elle çekiyorum. Kusuruma bakmayın. Beni idare edin. Benim arkadaşlarım. Lahanalarım da çok güzel oldu. Oy, bunlar da ne güzel sarmalar sarılır. Arkadaşlar. Keşke yakınımda olsanız da size de versem böyle beraberce yesek. Ne kadar güzel olurdu, ne kadar mutlu olurdu. Bir bilseniz. Ah, emek seviliyor arkadaşlar. Ne var ki daha şimdiye kadar hep fasulye alıyoruz. Çok da düşkünü değilim fasulyenin. Turşuyu falan çok severim ben, turşu kavurmasını. Fasulye turşusunu. Bak buraya. Arkadaşlar bak buraya şey ekmiştim. Biraz geç oldu ama kavundur bu. Bakın bunlar kavundur arkadaşlar. Hani zamanı geçti ama bak oluyor demek ki. Erken yapılsaydı. Yapamadım çay o bu diyene kadar. Bir sürü iş, hepsi bana bakıyor. Çaya da yardım ediyorum çocuklara. O yüzden zaman da kalmıyor. Sadece ben bu bostanlarımla uğraşsam var ya, çok güzel yaparım her yeri de. Olmuyor işte. Bir laf var, canım cennet istiyor, günahlarım koymuyor. Benimki de o hesap işte. Daha güzel yapmak istiyorum ama zaman el vermiyor. Belki de arkadaşlar yazın yarısına geldik demektir. Niye? Ay, bakın üzümler ne kadar oldu, şişti bakın. İşte.
Bakın bunlar kabak ekmiştim. Çok güzel bir kabaktı arkadaşlar. Bunu böyle buradan yukarıya yukarıya şu kenarları öyle gezdireceğim buraları. Şimdi bunların dibine birazcık kül koyayım. Kabak da külü çok seviyor arkadaşlar. Çok. Şöyle toprak toprak doldurayım. Kabak karpuz gibidir arkadaşlar. Hem bol toprağı sever hem de külü sever. Şöyle bol bol dökeyim. Yağmur yağınca şerbet gibi inecek dibine. Azıcık daha toprak. Ben sonra bunların başlarını böyle o tarafa çevireceğim arkadaşlar. Bunları da bu fasulyelerin geçende çubuklarını koyarken arkadaşlar fasulyeleri kimisi az geldi bana. Onların böyle arkasına bir iki tane daha toprağı attım. Bak onlar da bu kadar oldu. Arkadaşlar siz de öyle yapın. Eğer azsa, fasulye bitmediyse, çok az olduysa onu öyle dibine dikebilirsiniz. Çünkü o da buraya sarılacak. Bunlar güzel olmadı. Buraya bir tane bırakacağım. Bol toprak. Başka bir şey yok.